Keçiören Futbol Kulübü'nden Hakan ve Ömer var karşımızda. Kaptan, maç hakkındaki görüşlerini alabilir miyim?
Maça güzel başladık. Golle başladık. Ee, sonrasında biraz tutuklaş, tutuk oynadık. Ama sonra tekrar toparladık. Ee, takım olarak aslında çok iyi değildik bugün. Daha iyi bir futbol sergileyebilirdik. Yani istenen futbol değildi aslında bizim istediğimiz futbol. Ama maçı kazanmasını bildik. Arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Karşı rakibi de tebrik ediyorum mücadelesinden dolayı. İnşallah ileride daha iyi olacağız. Daha güçlü rakiplerle maç yapacağımız için daha iyi olmamız lazım. Ama yine de iyiydik. Ee, maçı kazandığımız için bütün takımımı kendimi tebrik ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Ben de sizi tebrik ediyorum kaptan. Ömer, senden de birkaç söz alalım maç hakkında.
Ya ben öncelikle kendim adına takımdan özür diliyorum. Beklenilen performansı sergileyemediğimi düşünüyorum. Daha e, yeni yeni alışıyorum takımıma. Ama takım olarak bence çok dişli bir rakibiz. Yani üst kademede top oynayabileceğimize inanıyorum ben. Hakan abime, takım kaptanımıza teşekkür ediyorum. Bugün beni oyunda motive etti. Motive edici sözleriyle birazcık daha oyuna tutunabildim. Buradan Bilal Köse'ye de selamlarımı gönderiyorum. Onun ayakkabıları sayesinde bugün topa sahaya çıkabildim. Ama bence daha iyi olacağımıza inanıyorum ben. Buradan da yani üstlere meydan okuyoruz artık.
İnşallah.
İnşallah abi. Önümüzdeki maçlarda daha iyi olacağız inşallah.
Daha iyi olacağımıza inanıyoruz hep beraber.
İyi akşamlar diliyorum.
Takımlara başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı akşamlar diliyorum.
Ben de size başarılar diliyorum. İyi akşamlar.